Can sözüm, yeminlerim, melekler seni bana yazdım, ben sende müebbetim, kader seni.
Beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor hanımefendi, beni ilgilendirmiyor.
Nuova squadra, sentito 11 giocatori prendere nuovi trasferimenti, non è facile. Io penso che tutta la gente fiducia di società e allenatore prima.
İçin değil, Galatasaray'dan gitsek nereye gideceğiz? Bir yere gidecek halimiz yok. Öbür taraftan buradayız yine. Galatasaray bizim, Galatasaray bizim evimiz, Galatasaray bizim yuvamız. Ayrılsak da kalbimiz onunla atar. Yardım ederiz gibi.
İleriki yıllarda ne olur hepimiz bakacağız.
¡Eh, turco! Con todas las que hay, vete a otra.
Anlamıyorsun dede, anlamıyorsun.
Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana, biri kapandı. Bugün yaşandı, ölüm yarına kaldı.
La kuma la kuma la festa, nigga talking crazy.